Hello, Maria Psara with Star TV Greece. Mr. President, I have an honest question. What exactly do you mean when you say that you will come to Greece during the night? Are you really considering attacking Greece? Thank you.
İyi akşamlar Yunanistan Star Televizyonu. Sayın Cumhurbaşkanı, bir gece ansızın gelebiliriz dediğinizde Yunanistan'a saldırıda bulunabiliriz mi demek istiyorsunuz?
Yani konuyu anlamışsın aslında. Bu sadece Yunanistan için geçerli değil. Bizi rahatsız eden, bize saldıran hangi ülke olursa olsun onlara karşı bizim cevabımız bir gece ansızın gelebiliriz. Bunu böyle bilmeleri lazım, böyle anlamaları lazım. Şu an itibariyle siz anladığınıza göre herhalde onlar da anlamıştır.